Rabbil Alemin bize tövbeyi te- telkin etmiş. Tövbe konusunda dikkatli olmamızı ve e, tövbe konusunda çok ehemmiyet vermemizi bizlere tavsiye etmiş. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de birçok tavsiyesi var konuda. Hatta derler ki e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bir rivayete göre seksen, şey bir rivayete göre yetmiş, bir rivayete göre yüz kere bir günde tövbe ettiği söyleniyor. Halbuki kainat onun için yaratılmış, kendisi hiçbir konuda günah işlememiş ve hatta zelleler konusunda da çok birkaç tane zelle işlemiş biri. Yani zelle dediğimiz Peygamber Efendimizlerin, Peygamber Efendilerimizin işlemiş olduğu e, hatalara zelle diyoruz biz. Hata demiyoruz onlara. Zelle, imtihan, yani Allah-u Teala'nın imtihanlarına maruz kalma olayları. Biz bunları işleyeceğiz. Ve en önemlisi de tövbedir. Tövbe, dikkat etmesi gereken insanın, yani bu konuya gerçekten eğer bu konuya dört dörtlü dikkat ederse bir kişi, o zaman namazlardan tad alır, lezzet alır, oruçlarından lezzet alır. Yani Allah-u Teala'ya yapmış olduğu ibadetlerin hepsinden lezzet alır. Lezzet dediğimiz olay şevk, zevk, yani nasıl desem, yani tabiri caizse bir insan bir insan bir maç e, yapıyor, değil mi? Son dakikada çok önemli bir gol geliyor. Ne yapıyor adam? Oo diye <laughs> havaya uçuyor adam. Niye? Bunun lezzetini nereden alıyor? Bunun tadını nereden alıyor bu adam? Niye oradan lezzet alıyor? Değil mi? Yani bunlara dikkat etmek lazım yani. Bakmak lazım. İslam da aynı şekildedir. İslam da Allah-u Teala'ya yapılan ibadetlerde insan lezzet alması gerekiyor. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Tövbe dediğimiz olay Allah-u Zülcelal'a karşı yapmış olduğumuz hatalardan ve günahlardan pişmanlık duyma duygusudur. Yani pişman olmamız lazım. Bazı hareketlerimizden, bazı durumlarımızdan biz pişman olacağız. Yani kişi günah işliyor, aleni bir şekilde, yani kimisi içki içiyor, kimisi kumar oynuyor, kimisi efendime söyleyeyim esrar çekiyor, kimisi başka başka günahlar işliyor ama e, hangi günahı işlerseniz işleyin, tövbeden geri durmayın. Tövbe etmeye devam edin. Ha, demek ki tövbe etmemiz lazım. Bir insan tövbe ederse, etmiş olduğu tövbede de sadakat gösterirse Allah-u Teala yapmış olduğu ibadetten lezzet verir ve o ibadete davet eder. Daha çok dikkatli bir şekilde ibadet eder. Yani namaza başlaması için insanın tövbe etmesi lazım. Tövbe etmeyen adam çok tövbe etmezse o kişi namaza başlayamaz.
Namazın başlangıç noktası tövbedir. Günah işlerse safa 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 namazı terk eder. Ama namazda sabit kalması için çok tövbe etmesi gerekir. Çok tövbe etmek gerekiyor. Tövbede de sadakat göstermek gerekiyor. Sadakat göstermek gerekiyor. Bir şey daha var. Namazdan namazı kılmak için bir defa abdest konusunda sürekli abdestli gezmemiz lazım. Sürekli silahlı gezmemiz gerekiyor. Sürekli abdestli olmamız gerekiyor. Yani bu abdesti biz artık güncel hayatımızda da sürekli yaparsak ne olur? Ha, ben abdestliyim, hemen namaza durayım. Ha, ben abdestliyim, hemen namaz kılayım. Bak abdestliyim, hazır abdestim varken hemen namazı kılayım diye bu abdest bizi ne yapar? Sürekli namaza e, teşvik eder. Bir de vakit girer girmez namaz kılmak. Bakın bu da çok önemli. Vakit girer girmez namaz kılarsak gaflet çökmez. Eğer bir kişi bir dakika, iki dakika, beş dakika, on dakika, on beş dakika namazı geciktirirse ne olur biliyor musunuz? Bu namaz belirli bir noktadan sonra artık şeytanın maskarası olur, nefsin maskarası olur. Kişi namazı o, o vakti kılmaz. Onun için bu konuda biraz daha gayretli olmamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çok dikkat edeceğiz. Bu tövbe konusuna e, özellikle ehemmiyet vereceğiz. Bugünkü konumuz tövbeydi. Allah selamet versin. Allah sizi iyilerinden karşılaştırsın inşallah. Tövbenizi e, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Tövbenizi doğru yoldan, doğru köprüden ayırmasın inşallah. Bu denli mücadele verin. Allah selamet versin inşallah.